Evet, selamünaleyküm cümleten hayırlı geceler. Saatler yirmi üç otuz oldu. Ankara'da on koşulu program var. beşinci koşuyla beraber ikinci altılı gayana şöyle bir göz gezdireyim dedim. Ee, bizim ufak tefek olan önerilerimiz gitgide büyüyen, <laughs> büyümeye başladı. Ee, bugün patlayacak dediğimiz yerde de çok at yazdık ama bir numara güzel koşacak demiştik. İkinci kaldı. kırk dört ganyanlık eşek geldi orada da. E, maalesef e, güzel bir tekle başlamıştık. Yani yanıltmamıştı dokuz numara birinci altılılar bugün Bursa'da. İnşallah üzerine koyup ekleyenler olmuştur. Ee, kendi düşünceleriyle kahraman yapma, harman yapmaya başaran olmuştur. E, ikililerden de belki para alanlar e, denk gelmiştir. Bazı cazip isimler yine beklediğimiz koşuları yapmaya başardılar. Kıvılcım Kız gibi, orada bir numara gibi. E, bugün de yine e, önümüzde bir kağıtta notlarım duruyor ama e, biraz böyle paraya gidebilecek bir program olduğunu düşünüyorum bugünkü programın. E, beklediğimiz atlar gelirse e, dişilere ait şartlı bir koşular var. İlk kez koşacak atlar var. E, bunlar beklenmedik sonuçlar geline, gelebilir ki üç yaşlı Araplara ait e, koşular bunlar. Beklenmedik sonuçlarla da karşılaşabiliriz. Evet, e, saat on beşte başlıyor beşinci koşu. İkinci altılı ganyan dahil koşular. E, dişilere ait şartlı bir, bir koşuyla başlıyor. üç yaşlı Araplara ait bin iki yüz metre çim pistte koşulacak. E şimdi çalışmalardan ve orijininden başka herhangi bir sığınabileceğimiz bir liman yok. Biraz da jokeylerinden e, feyz alıyoruz. Bu tür koşularda e, bin iki yüz metre ideal bir mesafe e, taylar için. Çok kısa sayılmaz. bin dokuz yüz falan olduğu zaman e, dokuz yüz metre, bin metre olduğu zaman daha çok sıkıntı oluyor ama e, bin iki yüzde biraz daha böyle e, güçlü atların daha rahat kazandığını görebiliyoruz. beş isme ben şans verdim sırasıyla. E, bunlardan çalışmalarını en çok beğendiğim isim e, biraz cazip çıkmış. Yarın A G F'lerden olur bilmiyorum ama on bir numaralı Zelal Su Mehmet Nuri Sunkara eşliğinde start alacak. E, çalışmandaki en çok beğendiğim, en hoşuma giden isim bu on bir numaralı Zelal Su oldu. E, bir numaralı Amandulo Hişman Çizik'le yine burada jockey avantajını kullanabilir. E, iki numaralı Aslan Nisa İsmail Yıldırım'la, yedi numaralı Müsaade Kızı Fesih Çetinbaş'ta ve dokuz numaralı Özernaz Mert Gökalp Aslan'la e, burada benim şans verdiğim isimler ama on numaralı Perin Araya'yı da e, şimdi ekleyebilirim aslında. Ercan Çankaya var üzerinde. Çalışmalarına dikkatimi çekmemiş ama e, yine de çok at yazacaklar ekleyebilir. on bir, bir, iki, yedi, dokuz ve on. E, on numara şimdi ekledim. Burada değerlendirilebilir. Yani ben böyle çok at söylüyorum ama e, sizin gözünüze takılan farklı at olabilir. E, önemli, önemli olan e, ön taraftan zaten e, caziplerini çok tuttuğumuz ön taraftan veriyoruz. Onlardan bir iki tanesini kırparsanız e, daha sonra kendi tuttuğunuz isimler siz, bizim için de sizin için de daha değerli olacaktır.
Altıncı koşu altının ikinci ayağı şartlı beş dişilere ait dört ve yukarı Araplar bin altı yüz metre çim pistte koşulacak. <coughs> Pardon. Ee, burada kazanmasını beklediğim bir isim var ama alternatif olarak geçtim. Ee, sürpriz beklediğim isimleri iki, sürpriz beklediğim iki ismi yanına önereceğim. Daha sonra e, at yazanlar devam edebilirler. E, ben burada gidişat belirsizliği var. Neden? Çünkü Öznur olsun, Yener Sultan olsun, Kırmızı Başlı Kız olsun, Çığ Güzel olsun. E, ayağına seri, ön tarafta liderliği isteyen isimler. Bunların içinden dört numaralı Yener Sultan e, son koşmuş olduğu çim koşusu dördüncülük elde ettiğinde de ben başarılı bir koşu beklemiştim. E, sonlarda güzel geldi ama beklediğim koşuyu yapamadı, kazanamadı. Yine de benim için değerliydi. Bugün liderliği mi alır? Mehmet Akyavuz da dönmüş tekrar. E, liderliği mi alır? E, yoksa ön tarafta kırmızı başlıklı kızın arkasına e, konumlanıp virajdan sonra onu atlamaya mı çalışır bilmiyorum ama dört numara Yener Sultan e, benim için alternatif bir tek adaya kadar güvenebileceğim bir isim olacaktır. E, sonuçta bir Kaysbert e, önde liderliği alırsa, daha iyi bir çıkış yapıp da liderliği alırsa bence şansı daha da artacaktır. E, daha da dirençli olacaktır. E, dört numaralı Yener Sultan mutlaka değerlendirmesi gereken bir isim. Cazip isimler önereceğim bundan sonra. E, çünkü burada tuttuğunuz isimler zaten siz şans verirsiniz. sekiz numara Dizdarım. E, sekiz numara Dizdarım'ın son üçüncü olduğu koşu güzeldi. Vedat Abiş de altıncı kez bir yere gelecek. Tercihli kulvar e, seçilmiş yedinci kulvardan çıkacak. Şimdi koşuya baktığımız gibi zaman dediğim gibi Özlü olsun, Altın Ekin olsun, Yener Sultan olsun, Kırmızı Başlı Kız olsun, Çığ Güzel olsun, bunlar hep ayağına seri isimler. E, Dizdarım da süratli giden koşuda sonlarda güçlü sprintiyle burada söz sahibi olabilir. Bunun yanında yine iki numara Altın Eken e, yine bir Kazbet temsilcisi. Benim burada yine sürpriz şansı verdiğim isimlerden oldular. dört numara benim güvendiğim isim. sekiz ve iki çok at yazanlar için burada değerlendirmesi dışarıda bırakılmaması gereken isimler olacak. E, daha sonra tuttuğunuz isimler sizlere ekleyebilirsiniz. yedinci koşu kısa vade sekiz Sahil Güvenlik Komutanlığı Ankara koşusu üç ve yukarı İngilizlere ait iki bin iki yüz metre çim pistte koşulacak. E, genel anlamda e, gün dahilinde iki isim üzerinde geçmesini beklediğimiz bir koşu olacak yine ama bugünkü Emin Babalar ayağı gibi olmasın yine. Üçüncü bir sürpriz şansımı kullandım burada. Onu da neden kullandığımı da e, belirteceğim. iki numaralı Presence of City Ahmet Çelik, Çelik deklaresi var bugün üzerinde. Son koşusunu kazandı. Güzel de kazandı. Hakkını vermek lazım. Kısa vade yedi koşuda Hardworker, Grey Kurt, Dragon Wings, Zafer Ateşi, Ravinger gibi isimleri e, boyun farkıyla da olsa geride bırakmayı başardı iki bin yüz metre çim pistte. Burada şans verdiğimiz bir isim Jean Bolt, yine ön tarafa yakın gidecek bir isim. Son iki koşusunu kazanarak geliyor ki koşu kazanma karakteri çok yüksek olan bir isim. O da Rockstar, mister Görkem, Azmi Zafer gibi isimleri son koşusunda geçerek e, kazanmayı başarmıştı yine. E, şimdi başla boyunla kazanan iki isim bugün yine ön tarafta bulunacaklar. E, çok fazla Kilo farklılıkları yok. Sadece Desert Quit elli iki kilo koşacak da onun da şanslı olması imkansız gibi geliyor. E, böyle bir koşuda ben üçüncü bir ismi yazıp e, bunun da sprinter olmasını tercih ederek e, şansımı denedim. Bu da dört numaralı Altın Sima oldu. E, son grup iki koşuda altıncı oldu koşuda. E, Burgazların, Winstore'lerin, Çikisanların e, koşmuş olduğu bir grup. Yani bu gruptan çok daha üstün bir grupta koştu. Zaten kazanması imkansızdı. E, uzun çimde daha önceki senelerde koştuğu başarılı koşular var. Şu anda formda olduğunu düşünüyorum. E, Mehmet Akyavuz on ikinci kez bir yere gelecek. Altın Sima'yı da e, daha çok e, kum pistte aslında sevdiğim ama çim pisti de e, yapabileceğini düşündüğüm, yani yaptığını da düşündüğüm dört numara Altın Sima'yı da burada üçüncü sıradan şans vereceğim. iki altı dört bu üç isim burada biraz daha şanslı. Bir de benim için ayrı bir önemi olan Bolt Seri Over var. E, sondan bir önce kazandığı koşuda altıyı tutturmuştum. E, yanlışta tek atıp e, bugün için biraz geri planda bıraktım. sekizinci koşu handikap on dört. dört ve yukarı Araplar iki bin iki yüz metre çim pistte koşulacak bu koşu. E, Kırçeri'nin liderliğinde gidilebilecek, gidilecek bir koşu olarak gözüküyor. Kırçeri e, önde kaldığında tehlikeli olabilen bir isim. Kolay kolay pes etmeyen, e, sonlarda durmayan bir isim. Yine bugün için e, çok şanslı olduğunu söyleyebilirim. Sadece şunu söyleyeceğim. Kırçeri'nin gelmediği yerde gerçek atı bulmak gerçekten zor olacak. E, kısraklar var. İki tane kısrak var. Dört tane e, erkek at var. E, bunlardan bir tanesi dokuz yaşında, bir tanesi henüz dört yaşında. Yani Akkor Ateş, Lizardon'dan hariç de diğer atların son koşudan sonra çalışma yapmadıklarını görüyorum. E, herhangi bir çalışma işlenmemiş. E, o yüzden burada Kırçeri'nin kazanmadığı yerde kazananı bulmak gerçekten zor olacaktır. E, biraz da burada hissiyata güvenmek daha mantıklı olacak. dokuzuncu koşu şartlı bir dişlere ait üç yaş Araplar bin iki yüz çim pistte koşulacak. Ee, burada da aslında jokey oynadım. Ee, Ahmet Çelik'i oynadım. Deniz Kurtel ekürüsüne ait altı numaralı Perit Sırtı. Yani ne göstersen çalışmanı diye sorarsanız gerçekten hiçbir şey görmedim. Yani e, şurada çalışmanın en çok beğendiğim isim üç numaralı Gölcük ikincisi oldu. Mehmet Nur Sunkar'la e, koşacak olan. Ama anne kanatına baktığım zaman zaten kumcu bir isim. E, çalışmalarını acaba kumcu olduğu için mi, kuma da yatkın olduğu için mi çalışmanı daha güzel gördüm bu ismi diye düşündüm. E, Perit Sırtı'na gitmemin sebebini de söylediğim gibi Ahmet Çelik bugün deklar olması. Hişman Çizik de formda ama Mavi Alaca'yı çok fazla beğenemedim. E, o yüzden jokeylerden e, feyz alarak biraz da Perit Sırtı bugün e, tek başına bırakabileceğim bir isim olacak.
onuncu koşu şart dört dişilere ait üç ve yukarı İngilizler bin altı yüz çim pistte koşulacak. üç isimde burada e, şans vereceğim. Son koşusunda Seriday'ın sürpriz yaptığı koşunun üçüncüsü olan dört numaralı Serverion e, Vedat Abiş'le henüz kazanamasa üçüncü kez bir yere gelecekler. E, ben artık kazanma şan-, e, zamanında geldiğini düşünüyorum. üç, dört numaralı özür dilerim. dört numaralı Serverion'un burada ilk şans verilebilir. E, sekiz numaralı Best of Canan son bir yıl içindeki derece bazına baktığımız zaman bir otuz beş derecesi de burada en iyi dereceye sahip. E, son bir yıl içindeki derecelere göre. E, kazanmayı unuttu. Uzun zaman oldu. Bugün hatırlayabilir. on numaralı Lucky Storm. E, benim size özellikle Final Dati'yi önerdim ama sürprizi İhsan Buga'nın yaptığı günün, e, koşunun üçüncüsü o gün için Ahmet Çelik'le. Güzel de bir koşu çıkartmıştı. <coughs> Pardon. Bugün Hişman Çizik'le beşinci kez bir araya gelecek. <coughs> E, bu isme de bir şans vermekte fayda var. dört, sekiz ve on bu üç isim de yine burada şanslı olabileceğini düşündüğüm isimler olacaklar. Hepinize bol şanslar diliyorum.